Sevgili yatırımcılar, bu bölümde iç piyasaya bakacağız, e, borsaya bakacağız ve borsanın şu anki içinde bulunduğu trendin piyasayı nereye kadar taşıyabileceğine bakacağız. Fiyatları nereye kadar götürebileceğini ve öbür taraftan da gevşeyen bir dolar T L ve euro T L var. Bu dolar T L ve euro T L'de bu gevşemeler bir alım mıdır yoksa değil midir? E, ona bakıyor olacağız sevgili yatırımcılar. Şimdi hemen BIST otuzda başlayalım. BIST otuz analizimizde grafiğe baktığımız zaman BIST otuz grafiğinde gerçekten ciddi bir yükseliş potansiyeli olduğunu görüyoruz. Ve bu potansiyelin devam ettiğini vurgulayalım. E, ve yukarıda özellikle ve özellikle yukarıda bu gezi boşluğu dediğimiz gezi olaylarında başlayan bir boşluk var. Piyasanın bıraktığı bir boşluk var. Piyasa bu boşluğu doldurma niyetinde galiba sevgili yatırımcılar ve buraya kadar e, bir e, yükselişin olma ihtimali artmış bulunuyor. E, daha önce biz yüz üç bin beş yüz seviyelerden bahsetmiştik sevi-, sevgili yatırımcılar. Orayı hala koruyorum. yüz üç bin beş yüz, yüz üç bin sekiz yüz bandı, yani şu kırmızıyla gösterdiğim, e, çizdiğim yere kadar piyasanın çıkma potansiyeli var. Şimdi trendin devam ettiğini görüyoruz. Şimdi trendin değiştiğini, piyasa ne zaman düşer sorusuna cevap ara-, aramamız için sevgili yatırımcılar önce şunu gözlemliyor olmamız lazım. Yani bir tepe önceki tepenin altında olması gerekir ki piyasanın artık, e, momentum kaybettiğini görelim. Ama bak görüyoruz ki daha önceki tepenin üstünde şu anda fiyatlar, yani yeni bir tepe yapıyor. Bu da çıkış trendini teyit eden nitelikte olduğu için piyasada şu anda piyasa nereden düşer, daha bu piyasa nereye kadar, e, gidecek ki gibi bir çıkarımda bulunmayıp, e, piyasanın gidebileceği yerleri nereye kadar gidebileceği konusunda, e, böyle bir, e, bir net bir şey söylemek zor. O yüzden, e, düşecek, nasıl olsa bu piyasa düşecek diye şu anda satış yapmamak en, e, mantıklısı gibi gözüküyor sevgili yatırımcılar. Piyasaya baktığımız zaman piyasa gerçekten, e, henüz gücünü koruyor. Şurada gösterdiğim rally havasını, şuradaki rally havası, aşağıdan gelen şu rally havasını koruyor ve bu rally havasıyla henüz daha gücü bitmemiş, hala potansiyeli var. Çünkü bir önceki tepenin üstünde bir tepe şu anda, e, yaşanıyor. Demek ki bu da yukarıdaki direnç seviyelerinin rahatlıkla test edilebileceğinin göstergesi sevgili yatırımcılar. Burada önemli olan hani ne zaman düşüş olabilir sorusuna, e, ne zaman, e, satışa girelim, ne zaman düşüş olabilir, ne zaman borsadan korkalım diye bir soru sorarsanız onu hemen şurada, e, yeri gelmişken cevaplayayım. E, ne olur? Şu tepeyi görüyorsunuz. Bu tepenin üstündedir fiyatlar. Gider sonra bunun altına gelir ve bakarsınız ki fiyatlar burayı kendine direnç yapmaya başlamıştır. İşte bu durum Piyasanın artık momentumunun bittiğini, yukarı yönlü hareket olsa dahi bunların bir satış fırsatına dönüşmesi, satış fırsatı olarak kullanılabileceğini işareti olur. Yani şu tepenin, şuradaki gördüğümüz tepenin direnç olarak çalışıyor olması ya da yukarıda yapabileceği herhangi bir tepenin direnç olarak çalışıyor olması piyasanın aşağı yönlü hareketlerinin e, geleceğine delalet eder. Ama onun dışında sevgili yatırımcı, onun dışında piyasada henüz düşüş yönlü hiçbir emare, hiçbir işaret yok sevgili yatırımcılar. Şimdi tümünü silelim. Son olarak şurada bir hareket başladı. O harekete bir bakalım sizlerle. Yani şuradan başlayıp şu düşüş hareketi. Bakalım Fibonacci fiyatlarına, fiyat hedefimizi yaparsak bu hareket bizi nereye kadar götürebilir? Ona da e, borsada bir bakalım. Şöyle biraz daha net çizeceğiz. Evet. yüzde elli çizgisine değmiş ama otuz sekiz ikiye değmediği için otuz sekiz iki çizgisini tam düzeltmenin bittiği şu doksan üç bin dört yüz seviyelerini getiriyor olacağım sevgili yatırımcılar. Getirdiğim zaman karşıma çıkan şey piyasanın görüyorsunuz yüz çizgisine kadar yolunun olduğu ve yüz çizgisi de yüz dört bin seviyelerinde sevgili yatırımcılar. Yani buradan sonra özellikle BIST otuzda daha sert, daha agresif bir çıkışı görebilirsiniz. Ee, ve yüz dört binlere kadar yüz üç bin beş yüz diyorduk, yüz üç bin sekiz yüz bandı diyorduk. İşte yüz dört bin, yüz üç bin sekiz yüz bandına kadar, buraya kadar artık bir çıkışın olma ihtimali daha da artmış durumda. Dikkat ederseniz altmış bir sekiz seviyesini de piyasanın şurada altmış bir sekiz seviyesinde boşluklu geçtiğini görüyoruz. Orayı biraz daha yakınlaştırarak göstermeye çalışayım size. altmış bir sekiz seviyesinin boşluklu geçildiğini görüyoruz ki bunun boşluklu geçilmesinin e, piyasanın iştahının ne kadar yukarı yönlü olduğunun göstergesidir sevgili yatırımcılar. Piyasa henüz düşecek bir modda değil. Piyasa yukarı yönlü hareketlerine devam etme isteğinde ve potansiyelinde olduğunu bir kez daha vurgulayalım. Trendler korunuyor. Her şey yolunda borsada, dirençler geçiliyor. Dirençler geçildikten sonra piyasa yeni yukarı hareketler yapıyor ve bunların hepsine, ee, hepsine destek olarak da dolar Türk lirası da ciddi bir geri çekilme yaşamaya başladı sevgili yatırımcılar. Bugün baktığımız zaman dolar Türk lirasına da dolar Türk lirasında da bir geri çekilme var ve bu geri çekilmede şurada gördüğünüz bandın, şuradaki destek bandının aşağı kırıldığını görüyoruz. Bu destek bandının aşağı kırılmış olması piyasanın yeniden aşağı geleceğine delalet sevgili yatırımcılar. Piyasada artık e, yeniden e, bir şu desteği vurgulayalım. Bakın buradaki destekti burası. Piyasa bu destekte tutunmaya çalıştı ama olmadı. Direnç yapmıştı. Burayı geçtikten sonra en azından yüz kırk dört günlük hareketli ortalamana buraya kadar geri gider mi dedik ama bunu başaramadı. Ve başaramamasıyla hatta özellikle e, geçen haftaki programda dolar T L'de şöyle bir trend çiziyorduk ve bu trendin E, ve bu trendin destek direnç bandıyla desteklendiğini vurgulamıştık. Yukarı yönlü hareketlerin olma ihtimali daha fazla diye vurgulamıştık. Lakin bütün bu desteklerin kırılmış olması ve kırılıyor olması piyasanın hala geri çekilmesinin olacağına ve en azından yeniden iki sıfır altı otuzları piyasanın destek olarak test edeceğini söyleyebiliriz sevgili yatırımcılar. Yani piyasa e, henüz e, yukarı yönlü hareketler için bir nedeni yok. Nedeni olmadığı gibi de geri çekilme potansiyeli daha yüksek olarak karşımıza çıkıyor ve bu iki sıfır altı seviyeler, iki sıfır altıdaki seviyelerin yeniden test edilme olasılığı yüksek. Şimdi burada bir e, bu geri çekilme sonrası sevgili yatırımcılar şurada bir omuz baş omuz formasyonu gibi bir formasyon oluştu. Lakin bu formasyon e, çok da yukarı yönlü çalışacakmış gibi durmuyor. Bu formasyon daha çok aşağı yönlü hareketlerin e, çok da takılmamak lazım. Bazen okuyorum, görüyorum ters omuz baş omuz formasyonu mu yapıyor diye. Buna kesinlikle bakmamak lazım. Piyasa bant, bant hareketi içerisinde ve desteklerine doğru geri çekilmek isteyecektir dolar T L. Ee, özellikle borsadaki bu potansiyel olduğu sürece de dolar T L'de yukarı hareketler sınırlı olarak kalacaktır diye vurgulayalım sevgili yatırımcılar. Henüz dolar T L açısından çok ciddi bir çıkış potansiyeli gözükmüyor. Piyasa bunu, bakın burada da bir tekrar trendin içine bir giriş var. Yukarıda kırmıştı. Lakin onun tekrar içine girdi. Ee, böyle olunca da piyasadaki satış baskısının devam edebileceğini vurgulayabiliriz. Dolar T L cephesine baktığımız zaman dolar T L cephesinde de aşağı yönlü hareketlerin gelme olasılığı daha fazla. Şöyle bir iki yüz kırk dakikalığa bakalım. iki yüz kırk dakikalıklarda nasıl bir şey söz konusu? Onu da vurgulamaya çalışalım. iki yüz kırk dakikaya baktığımız zaman bir bant hareketi vardı. Bu bant hareketi kırıldı. Şöyle gösterelim. Evet. Bu bant hareketi kırıldı ve bu kırıldıktan sonra bu kırılmanın yaşandığı e, seviyelere kadar en azından bir düşüş gelmesi gerekirdi ve o düşüşü de yaptı sevgili yatırımcılar. Şu aralık kadar, şuradaki aralık kadar bir düşüşün gelme olasılığı var. Biz bu aralığı aldığımız zaman fiyat hedefi olarak yeniden iki sıfır yedi seksenler olduğunu görüyoruz. Buraya kadar iki sıfır yedi seksen doksan bandına kadar dolar T L'de bir geri çekilmeyi gözlemleyebiliriz. Yani piyasa burada tepkiler gelse de bu tepkilerin pek de e, güçlü olacağını düşünmüyorum ve yeniden en azından bu destek seviyelerine doğru geri çekilmenin olacağını vurgulayabiliriz sevgili yatırımcılar. Piyasa açısından baktığımız zaman, dolar T L açısından baktığımız zaman artık piyasanın daha çok geri çekilme moduna girdiğini bir kez daha bu şekilde göstermiş olalım. Şimdi ayrıyeten Şuna da bir bakalım. Bakmak istediğim şey şurada başlayan bir hareketti. Bu hareket sonrası piyasanın Fibonacci düzeltmeleri nereye kadar ona da bir bakalım. Piyasadaki Fibonacci düzeltmelerine. Evet. Gördüğünüz gibi yirmi üç altı son düzeltme seviyesi. yirmi üç altı iki sıfır dokuz kırk. Demek ki neyi takip edeceğiz? iki sıfır dokuz kırkı takip edeceğiz sevgili yatırımcılar. iki sıfır dokuz kırkta yani bu bölgede eğer ki aşağı yönlü kırılır ise, yani buralardan cılız tepkiler gelebilir, tepki nereden gelebilir diyorsak, ama iki sıfır dokuz kırk bir şekilde aşağıya kırılır ise bu sefer sevgili yatırımcılar aşağıda iki sıfır yedi elli seviyelerine kadar ve daha aşağı seviyelere kadar neyi gözlemleyebiliriz? Geri çekilmeleri gözlemleyebiliriz. Cuma'ya kadarki süreç içerisinde dolar T L paritesinde ekstra geri çekilmeler olacak mı olmayacak mı sorusuna cevabı aramak için bu iki sıfır dokuz kırk destek seviyesine, dört saatliklerde iki sıfır dokuz kırk seviyesine dikkat etmekte fayda var diyelim. İşte bu seviyenin aşağı yönlü kırılması demek piyasada, e, yeniden yeni bir düşüş penceresi açılır. Yeniden bir düşecek bir potansiyel yaratır piyasa kendine. Şurasıdır o potansiyelde ve bu potansiyelde iki sıfır yedi elli seviyelerine kadar nereden baksanız iki yüz puanlık bir geri çekilmeyi de beraberinde ne yapabilir? Geri getirebilir. Dolar T L'de de böyle bir, e, şey söz konusu, dinamik söz konusu. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Gelelim bir de euro dolar paritesi, şey dolar euro Türk lirasına bakalım. Euro Türk lirasında da ciddi çekilmeler var. Hatta oradaki euro paritesinin geri çekilmesiyle birlikte daha daha sert olduğunu vurgulayalım. Euro Türk lirasına baktığımız zaman euro Türk lirasında destek seviyeleri şu anda en önemli destek seviyelerinin test edildiğini görüyoruz. Yani oralara yaklaşıyor piyasa ve bu seviyeler euro Türk lirası için de önemli. Burada buraların aşağı yönlü kırılması demek yeniden piyasanın daha önemli destek seviyesi olan ve biz burada programda vurguluyorduk. Buraya kadar piyasanın gelebileceğini vurguluyorduk. iki yetmiş dört, iki yetmiş altı ve yetmiş dört bandına kadar, bu banda kadar piyasanın geri çekilmesi söz konusu olabilir sevgili yatırımcılar. Şöyle vurgulayalım. Evet. Şurası sanki iki yetmiş altı otuz seviyesi biraz daha makul bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Euro T L paritesinde de bakın burası daha önce direnç, direnç ve direnç olarak çalışan bir bölge. Piyasa yukarı çıktığı zaman burayı kendine destek yaptı. Hareketi yukarı oldu ve şu anda yapmaya çalıştığı şey piyasanın yeniden gelip bu desteğini bir test etmek olarak vurgulayabiliriz.
Burada da düşüş trendi hala devam ediyor. Şurada da kendine güzel bir düşüş trendi yaptı sevgili yatırımcılar. Şöyle gösterelim. Ve bu düşüş trendi satış baskısını oluşturacaktır. Ve bu satış baskısıyla birlikte piyasanın önemli destek olarak nitelendirdiğimiz iki yetmiş altı kırk seviyesine kadar da geri çekileceğini bir kez daha vurgulayalım. Şöyle baktığımız zaman, yani şuradaki oluşturduğu düşüş trendinin şöyle bir par- paralelini aldığımız zaman da şöyle paralelini aldığımız zaman da gene aynı seviyelere doğru geri çekilmenin olabileceğini net bir şekilde görüyoruz. Bu daha önce burası destek olarak çalışmıştı, destek olarak çalışmıştı, destek olarak çalışmıştı. Şimdi piyasa artık buradan sonra yeniden bu bölgeye doğru bir geri çekilme yapacak gibi duruyor. Biraz daha yaklaşalım. yüz yirmi dakikalık grafiklere gelelim. Bakalım yüz yirmi dakikalık grafiklerde bir trend çizebilecek miyiz? Ona göre bir Fibonacci hedeflemesi yapmak isterim sizlerle. Şimdi burada da düşüş yönlü bir Fibonacci hedeflemesi yapalım. Burası tepe noktası. Tepe noktasından sonra bir düşüş ve bu düşüşten sonra burada bir tepki var. Bu son tepki oluyor ve buradan sonra piyasanın hızlı bir şekilde aşağı yönlü geldiğini görüyoruz. Şimdi o zaman ne yapacağız sevgili yatırımcılar? Fibonacci düzeltme seviyemizi alacağız. Şu şekilde, evet. Bunu hemen şurada gösterelim size. Piyasa buradan başladı düşüşüne. Nereye kadar? Buraya kadar geldi. Bu düşüşten sonra sevgili yatırımcılar piyasa yeniden yukarı yönlü atağını yaptı. Tam bu atakta otuz sekiz iki çizgisine değdiğini görüyoruz. otuz sekiz iki çizgisine değdiyse değmediği çizgi yirmi üç altı. Tam yirmi üç altı çizgisini getirip bu çizgiye koyacağız. yirmi üç altı çizgisini getirelim. Tam oraya nokta olarak işaretleyelim. Baktığımız zaman altmış bir sekiz bizim için önemli çünkü altmış bir sekizin altında yüz çizgisine kadar soluksuz düşüş bekleriz ki bakın altmış bir sekiz çizgisini görüyorsunuz, tam bu çizgi ve bunun arkasında yüz çizgisine kadar soluksuz bir düşüş var. Çok ciddi bir düşüş e, ve bu düşüş piyasanın yeniden e, Fibonacci hedeflemesi yaptığımız zaman bakın dikkat ederseniz yatayda bulduğumuz, günlük grafikte bulduğumuz kırmızıyla gösterdiğim, şöyle gösterelim bakın kırmızıyla ben çizmiştim. Kırmızıyla gösterdiğim çizgiye tam üstüne yüz altmış bir sekizin geldiğini görüyoruz sevgili yatırımcılar. altmış bir sekiz seviyesi tam bu seviyeye oturuyor. Yani piyasanın bu seviyelere kadar geri çekilme potansiyeli özellikle Euro T R paritesinde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. yirmi üç altı, yüz yirmi üç altı seviyesi, e, bir ara destek olarak durabilir. Orası iki, bakalım burası kaçmış? iki seksenli seviyeler. Yani iki seksenin altında piyasanın iki yetmiş altılara kadar gelebilecek potansiyeli olduğunda net bir şekilde görebiliyoruz.
Bu potansiyeli nereden çıkardık? Bu potansiyeli buradan başlayıp şurada tepki olarak yaşanan hareket sonrasında e, bir e, ortaya çıkarttığımızı söyleyebiliriz. Buradan da çıkacak sonuç şu ki hem dolar T L cephesi hem euro T L cephesi bir satış baskısı altında. Bu satış baskısı neticesinde piyasada yukarı hareketlerin sınırlı, piyasadaki yukarı hareketlerin sınırlı ama aşağı yönlü hareketlerin daha da ağırlıklı olacağını ne yapabiliriz? Vurgulayabiliriz, söyleyebiliriz sevgili yatırımcılar. Piyasadaki son durum bu. Özellikle iki saatliklerde baktığımız zaman da yüz çizgisini piyasa şu anda aşağıya kırıyor ki iki seksen iki elli, iki seksen iki ellinin altında kalan bir Euro T L paritesinde iki seksen iki ellinin altında kaldığı sürece Euro Türk Lirası da e, bu hedefler yani iki seksen ve arkasından da iki yetmiş altı kırk seviyeleri daha makul olacağını söyleyebiliriz. Yani oralara gelmesi, piyasanın gelmesi biraz daha e, daha olası, biraz daha fazla şans tanımak gerekir. iki seksen iki ellinin altındaki bir Euro Türk Lirası paritesinde de bunu vurguluyor olacağız. Yani kısacası şöyle bir özetlersek piyasanın geneline baktığımız zaman hem iç piyasaya baktığımız zaman iç piyasaya e, hem borsa cephesinden şöyle hem borsa cephesinden hem de dolar T L euro T L baktığımız zaman cephesinden baktığımız zaman görüyoruz ki hem borsalarda yükseliş devam ediyor. Yani yükselmek için nedeni var. Bu nedeni ayrıyeten sevgili yatırımcılar bu nedeni hem dolar T L hem euro T L cephesindeki e, bir satış baskısıyla da desteklemiş bulunuyor. Bu desteklemesinden dolayı da özellikle borsada bu gaplerin kapanma olasılığı artmıştır. yüz üç bin sekiz yüz seviyesine, daha önce bahsettiğim yüz üç bin sekiz yüz seviyesine kadar ekstra yükselişlerin olma olasılığı kuvvetlenmiştir. Daha da kuvvetlenmiştir ve bu kuvveti arttıran en önemli gelişmelerden bir tanesi de şudur ki teknik olarak daha önce var olan tepenin piyasa tekrardan üstüne çıkmış olması. Şu anda buralarda böyle e, yatay duruyor ama herhangi bir haberle birlikte piyasada bir moralle birlikte yeniden yukarı yönlü hareketini tamamlayabilir. O fiyat hedeflerine doğru çıkabilir. İşte bu çıkış esnasında hem dolar T L cephesinde hem de Euro Türk Lirası cephesinde de bahsettiğimiz desteklere doğru geri çekilme ne yapabilir? Devam edebilir diye özetleyelim sevgili yatırımcılar. Genel itibariyle piyasa önemli desteklerini e, iç piyasaya baktığımız zaman iyimserliğin devam ettiğini ve cuma gününe kadar da bu iyimserliğin belki de artarak devam edebileceğini vurgulayabiliriz. Piyasa bazı olumlu beklentileri şimdiden bugünden almaya başladığını görüyoruz ve bu beklentiyle birlikte üst direnç bölgelerine doğru hareketlenme devam edebilir diye söyleyelim. Genel, genel bir toparlama yaptıktan sonra da programı bitirelim. Hem Forex piyasasına baktığımız zaman Orada bir e, doların e, güçlenmesi, hem euro dolar hem sterlin karşısında doların güçlenmesi ama içeride doların T L karşısında değer kaybının e, olduğunu görüyoruz. Bu özellikle euro dolar paritesinde dikkat edeceğimiz seviyeler bir düşüş bandı içerisinde olması euro Türk lirasının daha ciddi bir düşüş yaşayabileceğinin göstergesi olarak da vurgulayalım sevgili yatırımcılar. Tekrar haftaya çarşamba sizlerle birlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.